Sizinle gördüğünüz gibi şey yapacağız. Arkadaşlar ben bir tane skin pack yüklemişim. Haberim yok. Bak. Chris, Chris bak çok güzel arkadaşlar. Skin pack yüklemişim. Baya güzel kostümler var. Vallahi mükemmel arkadaşlar. Bu sen ben iki gündür video atmıyorum arkadaşlar çünkü unutuyorum mal gibi. Bak arkadaşlar bak bu var, bu var, bu var, bu var, bir de bu var. Bakın arkadaşlar şuraya gideyim bir. seksen dokuz tane var, yok seksen iki. Hadi bak mükemmel arkadaşlar. Hepsi bayağı güzel. Bak bebek bile var. Bak oturmuş da var. Şeye. Annesi neydi lan, koltuğa oturmuş da var. Vallahi sadece Chris var ama. Oha bu ne lan? Oha güzel ha. Bu güzelmiş, ben bunu gördüm ha. Oğlum bu ne lan? Tüm ekranı kaplıyor bu. Bobby var. Her zaman gibi. Bobby, Bobby ile Chris'in Chris'in karışımı herhalde bu. Arkadaşlar baya güzel. Bir ka kaç gündür video atmıyorum arkadaşlar vallahi. Unutuyorum çünkü. Şu şu skin'i alalım biz. Vallahi çok güzel arkadaşlar. Bir de elimde bıçak var. Bıçak olduğu gözüküyor. Modlu dünya mı? Hatta ben, ben bu dünyaya girmiştim. Çok fazla şey var ama. Bu buna F beş modu yükledim kendime iyi bakabileyim diye. Ben arkadaşlar bir de fark et, fark ettiyseniz ben bir nokta elli bir bir nokta yirmi nokta iki sürümünü e, iki sürümünü sildim, geri bu sürümü yükledim. elli bir sürümünü geri yükledim. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, vallahi hasta, ol hasta olmadım da. Bo boğazım gıdıklanıyor bir ya. <coughs> Ondan öksürüyorum. Veya balgamın geldiğimde öksürüyorum. İnşallah sesim geliyordur tabii iyi. Vallahi ilk defa bizim köy sakin lan. O ses ne? Sesi full açıyorum arkadaşlar. Bak elim böyle bir şey kırıyor. Böyle. Çok iyi. Bak. O ses bulgamı kurayım bir. Zaten kuruldu da. Bak, bak geldi. üç, iki, bir, sıfır bak. Çok iyi arkadaşlar.
Bak eğildiğimde böyle oluyor. Çok güzel mod ya. Mod mu? Çok güzel skin pack. Ben bunu hiç görmedim. Bu, bunu da bilmiyordum. I see you. I see you. Vallahi bu ne komut vereceğimi de bilmiyorum ki. Tamam. Şunu komut bloğunu koyalım bir. Size bugün iki tane komutum var bu sefer. Komutları söylemeyeceğim. Özel komutlar. Şaka şaka. Açıklamaya koyarım arkadaşlar. Bu arada sekiz aboneden dokuz abone olmuşuz arkadaşlar. Böyle iyi gidiyoruz. Bana bir abone veren kişi vallahi ya, kral ya. Bak bana dokuz bana bir abone veren kişi bir abone vereceğim. Ee, eğer bu sefer bana bir abone daha verirse ona üç abone vereceğim bu sefer. Birisi bu. Arkadaşlar zaten bu çalışmıyor. Siz geleceksiniz, bak şurada boşluk olacak. Dur lan. Ulan hayat. Dur ya. Sil sil. Arkadaşlar bu komut çalışmadığı için siz geleceksiniz bak. Ha bak burada boşluk var ya. Buradan full buna basın, tam bak böyle oluyor. Lan. İyi şöyle. Vallahi sen de neydi Cemalettin, vallahi bu e, vallahi yanlış anlama. Cemalettin'den aldım bu komutu arkadaşlar. Çünkü bu komutu hiç bilmiyordum. Eskiden ben bu komutu biliyordum ama unutmuştum. Vallahi arkadaşlar. Eskiden ben bu komutu biliyordum ama unuttum. O yüzden yani komutu, ben bu komutu araştırıyordum. Bir türlü bulamayınca Cemalettin bu videoyu attı sağ olsun. Cemalettin bak şu yorumumu görüyorsun vallahi e, yorum atmasını sabitleyeceğim. Arkadaşlar bir de böyle koşarken ikili arkadaşlar en iyi tarafa ne kadar büyük bak blok sınırına ulaşın. Bakın. Blok sınırına ulaşın. Hayatta kalmak için yine hasar almıyor, hasar almıyorsunuz. Blok sınırına geçeyim bir. Geç.
Hadi. Blok sınırı. Biraz daha fazla çıkmak gerek. Çık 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 çık. Komut niye çalışmıyor? Komut çalışmıyor lan. Oğlum buradan sonrası komut çalışmıyor. Niye lan? Kapı kendi kendine açıldı. Mesela bak ben burada yapıyorum. Hayatta kalmaya geçtim. Bak. Düştüm. Bak hasar almayacağım. Ölmeyeceğim. Bak. Sadece bir buçuk kalbim gitti. Yani ölmedim. Oha duruşuma bak. Çarpıldım. Esnemi eğilsem bir de. Eğilemiyor ki. Vallahi güzel ha. Ben bu skin pake'ı hiç görmedim. Tamam artık şeye bak. Şimdi ikinci komutum bayağı güzel. Arkadaşlar ikinci komut inşallah tabii şey olursa çim bloğun üzerinde durursanız ölürsünüz. Komut bu. Açıklama kocaman arkadaşlar. Bak ilk önce şuraya spawn point alayım bir. Her öldüğümde çünkü bu <laughs> çünkü döngüye girelim. Ama ben yine de şey yaparım yani. Şu, şu şuna basarım. Nerede lan? Sürem bitiyor. Yok. Şuna basarım. Oradan da hayatta kalmaya geçelim. Ay yaratıcı moda geçelim. Orada bit. Şuradan alayım spawn point. Baron, baron on bir otuz. Buradan aldık. Şöyle bunu yapıyoruz. Çektik. Bak şimdi de değdiğim an öleceğim. Gördünüz mü? Toprağa zıpladım ama hile bu. Bak toprağa zıplayacağım. Ben tövbe yarabbi. Oğlum zıplayamadım bu sefer de. Ne bu? Lan bir dur. Kankama yaz. Kankama yazdım şey birisi yazdı. Yeniden doğ artık. Arkadaşlar çok kasıyor, kusura bakmayın ama. Sesim gitti.
Ya öl bana ne ya? Eee. Olsun ablam böyle bir şey geldi. Çalışmıyor. Komut bloğu. Lan komut bloğunu şey yaptım. Komut bloğu gördünüz mü? Komut bloğunu toprağa çevirdim. Bunu hayatımda ilk yapan kişi benim. Arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Artık bu ee, skinler de şey yapacağım. Video çekeceğim arkadaşlar. Şöyle tüm, tüm hepsini göstereyim size arkadaşlar. Şöyle bak arkadaşlar, bu güzel aslında, bayağı güzel bu. Bak elimize böyle tutuyor. Elimiz hiç görünmüyor bile. Elim görünmüyor. Ama bak böyle. Bak böyle ya. Şimdi görüyorum. Bak. Böyle. Maskenin içine girdim. Bak. Yürüyünce böyle, bir şey kırınca da böyle. Bir şey kırınca veya koşa koşa gelince hiç havalı olmuyor. Yani. Bir de glitch bile var. Şuna geçelim. Bu siyah olanı. Oğlum bir de bir de şey yazıyormuş lan şurada. Şu, şurada bir de şey yazıyormuş. Bobby on beş kırk beş. Bobby on beş kırk beş oyunda e, oyuna katıldı yazıyormuş. Vallahi oha derim. Anne. Evi cinler bastı. Tabii yarabbim tabii. Şu andaki yazısı nerede lan benim? Lan yok. Allah çarpsın komut yedik. Ulan komut gidik la. Ulan vallahi billahi komut gidik. Arkadaşlar komutu görüyorsanız vallahi yazın şeye. Ben görmüyorum. Oğlum gitmiş lan. Vallahi komut gidik.
Bebek zombileri kafamı şişirdiniz ya. Şöyle. Hiç sevmiyorum. Bir de arkadaşlar en güzel tarafı şöyle aşağı indirin. Bak. Bak en güzel tarafı arkadaşlar böyle kaldırdıkça daha çok göz parlıyor. Şimdi ikinciye geçelim. Oğlum süre yetişmiyor. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar çabuk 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 çabuk. İnşallah bu sonuncudur. Sonuncu hadi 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 yetişmeyecek. Video atayım ya. Bana bedava bedava. Bak. Süre yetişmiyor bak. Öbürü de bu. Bak elim böyle. Hadi arkadaşlar çabuk yetişmem lazım. Çabuk. İnşallah benim bir şey istemez ya. Yapacak bir şey yok. Bak üçüncüsü de bu. Böyle güzel arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bye bye. İnşallah video atarım.